Herkese merhabalar. Bahçeme, kanalıma hoş geldiniz. Bahçenin her tarafı iyi değil tabii yaz boyunca. Bazı yerleri kuruyor, bazı yerleri soluyor, bazı yerleri yanıyor. Bazı yerleri de gayet mutlu. Şimdi bahçede bayağı afra var ve ben afraların böyle her tarafta çok fazla büyümesini istemiyorum. Bazılarını böyle daha low profil tutmaya çalışıyorum. Onlardan birazcık budamalar yapacağım. Budamaları da yaparken elime kameramı da alayım istedim çekebildiğim kadar. Evet, şöyle gelelim. Burada bir kotilodon neden böyle yaprakları soldu bunu bilemiyorum. Yani kökte bir arıza olsa gerek diye düşünüyorum. Aslında pek problem gibi görünmüyor ama yani yaprakların hepsi solgun. Çünkü yakında bir tane var mesela, biraz daha ileriye gidersek bunun yaprakları gayet güzel. Anlayabilmiş değilim yani problem ne? Ama yani şimdilik yapacak bir şey yok. Bilmiyorum, belki budayıp başka yere dikebilirim ama burada bu çok hoşuma gidiyordu aslında. Çok güzel duruyorlardı. Bu agave, mor kotilodon ve Fred Eye. Fred Eye da zaten bayağıdan solgun solgun, birazcık bunların suya ihtiyacı var sanki. Evet. Şu büyük uzamış afraları alayım. Sadece şu büyükler olmasın istiyorum. Böyle çok uzun olmasın burada. Daha çok derli toplu bir çalı görüntüsü versin istiyorum. Yoksa ne kadar makası tutarken çekebiliyorum bilmiyorum ama şurada kestiklerimizi atalım. Kestiklerimizi toplayalım. Evet, bu böyle toplu olsun istiyorum. Şurada da bir tane dikmişim. Bayağıdan bu ağaç gibi aslında. Bunu da Makası düşürdük. Şöyle aşağıdaki. Yani bulunduğu yeri böyle güzel doldurursa aslında fena olmuyor tabii afralar. Ama çok hızlı büyüdü. Şurada bir ot gördüm. Otu koparalım. Evet. Bu aloda, ay alo diyorum. Ani buradan çiçek açtığı için burası boşaldı. Onun için güzel görünmüyor. Şöyle taş koyalım araya. Evet, burada chalk sticklerimiz yanmış. Bu anim de burada. Evet. Zaten animler buralarda ne kadar dayanacak onu merak ediyordum. Çünkü burası bir duvarın kenarı, inanılmaz sıcak oluyor. Ama bazı türler gayet mutlu devam ediyorlar. Mililer gayet iyi burada. Çok güzel oldu. Burası da ayrı bir combo. Şu aşkın gözyaşı biraz fazla büyüdü ama belki onu alıp başka bir yere oturtabiliriz. Ama şu önümüzdeki sıcakları atlatmam lazım. Çünkü bir iki gün yine sıcak olacak. Ondan sonra toparlayacağız. Şimdi şöyle devam edeceğim. Biraz daha gölgeye geldik. Burada bir tane daha aframız var. Bu afranın yanında şu kotilodon da aslında biraz fazla büyüdü. Bunun da budanması lazım. Muhtemelen şu büyük olanı kesmem lazım diye düşünüyordum ama buraya böyle bir yükselti vermiş. Yükselti de fena durmuyor aslında. O da orada durabilir. Şimdi şu afranın tepesindekileri birazcık kessem mi? Belki biraz şu yükseklerden olanları keselim.
Bu mesela çok uzun uzun büyümüş. Güneşte de aslında daha az büyümesi beklersin ama çok öyle hepsini birden koparmak istemiyorum. Yine bu hafif büyüme hızına devam etsin. Evet, bir tane de şurada aframız var. Bunu nasıl eğiteceğimi bilemiyorum aslında. Yani burada bu bilmiyorum dursun mu durmasın mı, bunu buradan alayım mı? Belki de bunu kaldırmak lazım. Burada çok da hoş durmuyor. Burası zaten bir boşluk. Bu boşluğu güzel doldurmam lazım. Bu anyumlar bu tarafta gayet mutlu oldular. Burası biraz sabahtan gölge alıp sonra güneş alıp sonra gölgeye dönüyor. Ve renklerini çok güzel korudular bütün yaz boyunca. Hoşlardı. Aslında burayı şöyle aynı anyumdan çekebilirim. Bir tane de burada var. Bir de burada var ama bunlar gölgede. Burası ya güneş gelmediği için mesela bunlar büyüyemedi. Muhtemelen bunları da alıp o tarafa güneşe bir yere diksem güzel olur. Gölgede. Evet, burası çok gölge. Burada bir şeyleri mutlu edemedik bu taraf. Karanlıkta kalıyor. Aynı şekilde şunu da buradan söküp buraya da ayrı bir şey dikmem lazım. Onun için şimdi bunun budamasını hiç uğraşmayacağım. Hatta burada prenses çamı bile güzel büyümedi yani. Halbuki prenses çamı ne kadar kolay büyüyüp kolay tutan ve gelişen bir sukulent türü ama o bile olmadı burada. Demek ki buraya ayrı düşünmek lazım. Evet, aslında buraya bilmiyorum, belki gostilerden dikebilirim. Çünkü şunun bulunduğu yer o kadar gölge değil. Burada gosti bence gayet güzel gelişebilir. Mesela burada Graptopetalum California Sunset. Bunun uç yaprakları da geçenki sıcakta kavrulmuş. Arkadaki krasula bayağı burayı kaplamış, büyük o. Buraya diktiğim, evet, prenses çamı hiç hoş olmamış.
Ve öne de yani Krasula kamp ateşi normalde ne kadar güzel büyüyor. Ama olmadı işte burada mesela. Buranın su sistemi nereden geçiyor bilmiyorum. Tam da su yok. Evet, su olmayınca tabii her köşeyi sulamayı hatırlamayabiliyorsunuz. Hatırlamayınca da susuz kalınca güzel kökler büyümüyor. Evet, burada yine bir kayıp var. Muz dizgisi. Buradan güneş tam işte böyle oluyor. Kopartıp bunu köklenmesi için bir yere koyacağız. O vazomuz var bir tane onun köklenmesi için. Evet. Bu saksılar hepsi gerçek yani sonbahara çok iş var yapılacak ama işte güneşlerin, sıcakların geçmesini bekliyoruz. Sıcaklar geçince inşallah devam edeceğim dikme işlemlerine. Beni şaşırtan gelişimlerden bir tanesi de bütün yaz boyunca ben bu sandalyeyi çok daha dayanıksız olacak diye düşünüyordum. Yani kurur, dayanmaz diyordum yazın sıcağında. Çünkü çok az toprak var. Kökler çok çabuk kuruyacak. Ama beni şaşırttı. Yani gayet sağlıklı bir şekilde hemen hemen hepsi mutlular. Yani Echeveria güzel buradaki. Bu Graptosedumlar çok güzel. Krasula, anyumlar bile maşallah, yani kendilerinden beklenen performansın çok daha üstünde bir performans sergilediler canım. Gayet güzeller yani. Hani kapalılar evet ama o zaten onların uykuda olduğunu gösteriyor ama kötü değil formları. Evet, tabi burası çimlerin sulamasıyla fıskiye gelip buraların üstünü de suluyor. Mesela biraz önce de sulamış, yerler ıslak. Buraya bir tane küba nanesi diktim. Burada şöyle kocaman bir öbek oluştursun istiyorum. Yanına da anyumlar. Ama anyum diyorum, aloe'ları dikmiştim. Onlar da köklenmişler. Ortalarından yeşermeye başladılar. İkisi şurada bir grup oluşturursa burayı şöyle birazcık canlandırabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Bazıları şaşırtırken değişik şekilde şaşırabiliyorsunuz yani. Bazıları büyüyerek, bazıları kuruyarak insanı şaşırtıyor sukulentlerden.
Evet. Sincap'ın sesine bakar mısınız? Kakkuk kakkuk. Burası da ne kadar dayanacak bilmiyordum güneşe yani, ama burası gayet güzel idare etti. Aeonium Sunburst'um hatta en güzel burada oldu diyebilirim. Yani yanmadı. Gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Aslında buraya demek ki birkaç tane Aeonium Sunburst dikebilirim. Belki Aeonium Sunburst'lerin yeri bura olsa iyi olabilir yani. Çok seviyorum bunu. Evet. Şurayı biraz daha doldurmam gerekmişti aslında bol bol. Ama öğreniyorsunuz işte yani bahçenin neresinde, ne kadar gölgede, ne kadar güneşte her bir sukulent idare ediyor. Onları anlıyoruz. Şimdi bir de şunun, bu da yine büyük afralardan bir tanesi. Evet, bunu da budayacağım şöyle. Bunu da ağaç gibi olsun istiyorum. Sürekli bir bakım gerekiyor. Şöyle dönelim. En azından şu böyle havaya havaya fışkıranları kesersek bir toparlanma olsun. O öyle ağaç gibi dursun. Tabii aşağıdan gelenler de çok büyümüşler ama artık orası dursun. Evet. Portakal ya da limon bilmiyorum. Bunları da çekirdekten büyüttüm. İnşallah ileride aşılayacağım bunları. Onun için büyütüyorum. Çok güzel büyüdüler bu sene yeni yaprakları. Ama bir de burada bir haşerat bir şey yeni yaprakları yiyor. Bunu yemiş mesela. Bunun tepesini yemiş. Ama yeniler açıyor inşallah. Daha çok açacak güzel. Büyüyen her şeyi seviyorum. Bir de dut ağacı diktim bu yıl. Bu da maşallah güzel büyüyor. Şu yukarıya doğru gayet hoş büyüdü. Evet, biz sukulentlerimize dönelim. Neyse, bugünlük bu kadar kontrol, budama bir şeyler yeter. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah siz de biraz tamir, biraz budama, biraz bakım yapma fırsatı bulmuşsunuzdur. Bitkilerinize, çiçeklerinize, hangi tür çiçeği seviyorsanız ama hep çoğunuz biliyorum sukulent severlersiniz. İnşallah bir sonraki sukulent videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.